Şu pazar yerinde biz eve nasıl ekmek götüreceğiz? Şu pazar yerini şöyle.
Nasıl götüreceğim? Evet.
Kamera şurayı çeksin aslında.
Şurayı çek.
Şurayı, şu boşluğu çek.
Aynen öyle. Şu boşluğu çek, kimse yok. Normalde burası iyice semt pazarı. Tıklım tıklım olması lazım ama kimseler yok yani.
Evet, evet. Evet, dört.
Saat dört ama pazar yerinde kimse yok yani. Yani biz, biz çıkarsak zaten daha da azalacak yani. Şu an. Ne kadar mandalina kilosu şu an?
kırk lira. Bugün İzmir halinde Buca da kırk lira mandalina toptan liraydı.
kırk lira. Normalde geçtiğimiz yıllarda kaç kilo mandalina satardı, şimdi ne kadar satıyor?
Ben geçen sene burada yedi yüz sekiz yüz kilo mandalina satıyordum.
Satıyor. Şimdi yarısından daha az.
Şu anda iki yüz üç yüz kilo. Birer kilo, birer kilo, birer kilo.
Biraz.
Birer kilo, birer kilo.
Ya vatandaş emekli on iki bin beş yüz lira alınca üç kilo alma şansı var mı?
Geçen sene, geçen sene bu poşet yirmi dört liraydı.
Evet.
Hala depomda var, yirmi dört liraya aldığım poşet var.
Evet.
Bugün altmış lira. Adetli, kilo değil.
Üç kata çıkmış.
Üç katı çıkmış.
Maliyetler iki kat, üç kat artmış.
Aynen. Aynen, aynen.
Ama sen e, alım gücü vatandaşta olmadığı için satamıyorsun.
Aynen. beş, altı buçuk milyar Bağkur ödeyecek, on milyar, on iki milyar maaş alacak. Yaşayacağım beş sene.
Maliyetleri nasıl çıkartıyor? Masrafları nasıl çıkartıyor?
Oğlan, oğlan okuldan sonra yardım ediyor.
Mazot, mazot parası.
İkinci eleman tutmuyor. İkinci eleman zaten yiyen.
Eleman masrafı yok yani.
Eleman masrafı o. Eleman nasıl çıkacak? üç yüz kilo, iki yüz kilo mandalina.
Eleman olsun.
Mesela on beş sene önce şu teraziyi koymak için böyle şey yoktu. Bak şu meydana bak.
Evet.
Terazi kullanmak için terazi kullanmak için yerimiz yoktu.
Burası, burası bomboş yani.
Teraziyi böyle kurardık. Yavaş yavaş boşalttıktan sonra yeri olurdu.
Kestanenin yirmi lira isteyen.
yirmi liralık kestane.
Evet. Ben buna canım sana.
yirmi lira ne kadar oluyor? yüz gram oluyor. Ne kadar olur? yirmi gram. dört tane.
Ya beş lira.
dört tane ya da beş tane. yirmi liralık yani. Bunu isteyen var yani vatandaş. Çünkü alım gücü yok yani. Kaç yıldır pazarda? Kaç yıldır burada?
Valla ben emekliyim.
Emekli.
iki bin on altıdan beri, iki bin on yediden beri.
Emekli maaşı yetmiyor mu?
Emekli, emekli maaşını görmüyorum.
He? <laughs>
Yetmiyor mu değil, görmüyorum.
Emekli maaşını görmüyor mu?
Görmüyorum. Eğer emekli maaşıyla mümkün değil hayatta bu işin içinden.
Ya on iki bin beş yüz lira, on iki bin değil.
Kardeşim benim mazot, mazot param değil. Benim mazot param.
on iki bin beş yüz lira emekli maaşıyla emekli buraya gelip tabii yüz gram ister. Daha ne kadar fazla istiyor?
Biz istiyorduk Avrupa'daki gibi vatandaş gelsin, gelsin dolaşsın.
Evet.
Ama biz ekmek kuyruğunda koşuyoruz. Yok market kuyruğunda koşuyoruz. Nerede indirim var ona koşuyoruz.
Alım gücü sıkıntı.
Alım gücü sıkıntı yani.
Geçen sene yirmi, bu sene otuz. Bir şey fark yok yani.
Geçen sene yirmi, bu sene otuz. Peki geçen sene sattığını satamıyor ama değil mi?
yirmi beş, yirmi, yirmi beş. Satamıyorum.
Satamıyor yani.
Kendi üretim bile ben.
Hepsi kendi mi üretiyor?
Kendim üretim.
Alıp satsan hiç şansın yok yani.
Alıp satsan hiç zaten çoğu esnaf açmıyor.
Açmıyor, açmıyor.
Açmıyor. Al sat. Bu adam mesela altı tane tezgah var mesela açmıyor.
Değerli yer açamıyor yani.
Açamıyor.
Kiran ne kadar teyze?
Kira
Kira on iki lira, emekli maaşı on iki bin beş yüz. beş yüz lira kalıyor sana. beş yüz T L. Bozdur bozdur harca.
Bir meyveden başka bir şey alamıyorum.
Alamam. Eskiden böyle miydi? Eskiden emekli maaşıyla
yirmi lira
Eskiden emekli maaşı asgari ücretten daha fazla.
yirmi lira alıyordun, bilezik yapıyordun.
Şimdi daha az.
Eski emekli maaşıyla bir bilezik alıyordun, şimdi fileyi doldurma şansın yok yani. Orada para yok. Vatandaşta para yok, alamıyor yani. Alamıyor abi. Eskiden kaç tane satıyordu, şimdi kaç tane satıyor?
Eskiden çok satabiliyorduk ama tabii
Bir tane. Şimdi satamıyor.
biraz daha alım gücü düştü insanların.
Sen kendin üretiyorsun, yanında kendin çalışıyorsun.
Birebir pazarlıyorum yani.
Birebir.
Direkt tarladan tek tek satıyorum.
Tarladan. Tek tek satıyorsun.
Anca kurtarıyor.
Anca masrafları kurtarıyor yani.
Kaldım oradan geliyor.
Hangi köyden?
Valla Sarıbey'deyim ama geleli elli sene oluyor, çiftlikte mal yapıyoruz. Para yok, mal satamıyoruz.
Satamıyorsun. Kendin üretiyorsun bunları.
Kendim üretsem ne olacak oğlum, masrafı değil, mazot, gübresi. Gübre de vermiyorum Allah'tan, hayvan ters satayım.
Hayvan tersi satıyorsun. Kendin üretiyorsun.
Üretiyorum, kendim satayım, ne yapayım?
Kendin satıyorsun. Kalıyor mu peki, bir şeyler kalıyor mu?
Vallahi kalmasa da bir ekmek parası oluyor.
Ekmek parası kalıyor. Emeklilik var mı?
Yok. Nerede olacağım, emekli olmuş benim bir prim kırk milyar.
Emeklilik de yok.
Nerede ödeyeceğim ben onu?
Evet. Nasıl ödeyecek?
Bak şeker hastasıyım, tansiyon hastasıyım, bu göz görmüyor.
Şeker hastası.
Doktora gidiyor.
Hastasın ama pazarda ekmek paranı çıkarmak için geliyorsun.
Mecburuk, mecburuk.
Mecbur.
Bunu yemesek vallahi acık.
Açsın.
Para yok. Para yok.
Vatandaş alabiliyor mu peki?
Onlar da zorlanıyor.
Onlar da zorlanıyor.
Hep onlar da zorlanıyor.
Onlar da alamıyor yani.
Onlar da para olsa bizden alacaklar. Biz de para gözlüyüz.
Tabii. Şimdi emekliye iyi bir zam yapsalar, asgari ücretliye çalışana iyi zam yapsalar onlar da gelecek.
Göremiyoruz. Ana.
Burada alacaklar senin ürettiğini.
Tabii alacaklar çocuğuma bak. kırk liraya ot satıyoruz. Millet alamıyor. yirmi liraya ot alıyor. yirmi liraya bile alamıyoruz. Zor.
Bana kırk liraya satıyorsun, yirmi liraya ver diyen oluyor mu?
Diye diye daha ucuz verdiler.
Daha ucuz ver diyor yani.
He.
E yirmi liraya sattı mı nasıl kazanacak?
Şu halimize bak. Çamurun içinde yağmur çamurunları yapıyoruz. Geliyoruz bir de burada satıyoruz.
Her şey tarlada kaldı.
Tamam.
Domateslerimiz tarlada kaldı.
Kaldı.
Biberlerimiz tarlada kaldı.
Evet.
Yani mahvolduk. Biz bunlarla işte yapıyoruz. Orayı Hiçbiri para yapmadı.
Hiçbiri para yapmadı, tarlada kaldı.
Bir buçuk liraya domates.
Onların da on...
Bak sepet para domates. yetmiş lira domates.
Burada yetmiş lira domates, siz bir buçuk liradan veremediniz.
Ha. Biz bir buçuk lirayı tarlada kaldı.
Tabii.
Makine girdi. E zaten dokuz yüz lira topluyor makine, toplama makinesi.
Tabii.
Haydi geri çıktı. Neymiş de bağırsak varmış, neymiş de toplanmamış. Her şey kaldı tarlada.
Evet. Onun zararını şimdi kaldı.
kırk dönüm domatesimiz tarlada kaldı. kırk dönüm.
kırk dönüm.
yetmiş dönüm biberimiz tarlada kaldı.
Ne yaptınız peki? O zarar nasıl çıkacak anne?
Ne bileyim ben, ne yapacağız? Faizleri çıkamıyor.
Çıkamıyorum.
Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum ne yapacağız.
Eskiden böyle bir şey olmuyordu ama değil mi? Şimdi oluyor yani.
Daha eskiden.
Daha eski.
Parti geldiğinden beri canımızı doyduk. Canımızı doyduk.
Vallahi billahi.
Ülke bu hale çiftçiyi bitirdi.
Çiftçiyi mahvetti ya yok. Çiftçiyi yerlere serdi ya. Hani biz eskiden pamuk ekiyorduk. Pamuğu kota getirdik. Tütünü kota getirdik. Ya bir tek üzümü pahalıydı. Onun soğuk duruyor.
O domatesi de salça fabrikalarına yasak getirdi. İhracat yasağı ondan almadı. Fabrikaların da suçu yok yani.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Tarlamızı sattık, borç ödedik ya. yirmi dönüm tarla sattık.
Şimdi bu sene yirmi dönüm tarla mı Domatesin borcunu ödediniz.
Tabii, tabii. Ha, biberin domatesini borcu.
Biber.
Ya böyle, böyle olmaz ya.
Çok duy- duyuyorum çoğu yerde Turgutlu'da on dönüm yirmi dönüm yerler satılmış, borçlar ödenmiş.
Vallahi ne güzel yerimizdi.
Domates ekmesen, biber ekmesen tarlam duruyordu şu an.
Tabii ki duruyor.
Duruyor.
İşçiye parayı ödeyemedik. İşçiye, iş zehir zıkkım olsun. Alıyorsunlar, kan kussunlar. Bize böyle bu durumu düşürenler kendileri götürüyorlar kürekle. Yandaşlarını dolduruyorlar, yediriyorlar. Kendilerine yetmiyor zaten Türkiye'nin kazandığı. Görüşürüz.
Göndereceğiz Allah'ın izniyle bunları hep beraber. Hiç merak etmeyin.
Allah'ım güzel Allah'ım inşallah.
Görüşürüz.